Merhaba Kırklar Haber Gazetesi'nin değerli takipçileri. Bugün Kırklareli sokaklarında vatandaşlara Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanını ve son başbakanını soracağız. İki soruyu da bilene küçük bir hediyemiz var. Bakalım iki soruya da doğru yanıt veren olacak mı? Hanginize sorayım, hanginiz cevaplamak isterseniz?
Bana sor abla.
Tamam, sana sorayım.
Sor abla.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı kimdir?
Ben ne bileyim be abla. Atatürk değil mi? Atatürk değil mi?
Değil.
Erdoğan.
İlk başbakan.
Hiç tanımıyorum abla.
Tanımıyor musun?
Yeni nesiliz biz, tanımıyoruz.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim o zaman. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı kimdir?
Atatürk.
Atatürk değil. İlk başbakan.
Neydi? Neydi ya? Aklımın ucunda da.
Bir düşün istersen.
Yok ya, bulamadım.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı kimdir?
Atatürk.
Hayır.
Ha, başbakan değil mi? İsmet İnönü.
Evet. İkinci sorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin son başbakanı kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Hayır değil.
Cumhurbaşkanlarından bahsediyorum.
Anlamadım ki.
Şey değil miydi ya? Beyaz saçlı adam.
Recep Tayyip Erdoğan.
Komik adam. Hayır o değil.
Son başbakan.
Son başbakan bilmiyorum.
Ben söyleyeyim mi? Biliyorum onun adını. Binali Yıldırım değil mi?
Evet, doğru. Şöyle küçük bir ödülümüz var demiştik. Şöyle ödülünüzü takdim edeyim.
Paylaşılacak mı?
Evet. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Hayır.
İpucu var mı abla?
Yok.
Baş harfi mi söylemezsiniz?
Hayır.
Bilmiyorum abla.
Tamam, teşekkürler. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı kimdir?
Ben bu soruya cevap veremem çünkü bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Evet.
Tamam o zaman, teşekkürler. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk müydü?
Hayır.
<laughs> Bilmiyorum.
Tamam, teşekkürler. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı kimdir?
İsmet İnönü mü?
Evet. Peki Türkiye Cumhuriyeti'nin son başbakanı kimdir?
Ahmet Davutoğlu.
Hayır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı kimdir?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Ha, Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk.
Hayır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı kimdir?
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı. Cumhurbaşkanı'nın söylesi olmuyor mu?
Hayır. Başbakanı.
Başbakanı. İsmet İnönü mü?
Evet, doğru. İkinci sorum, Türkiye Cumhuriyeti'nin son başbakanı kimdir?
Son başbakan Recep Tayyip Erdoğan.
Hayır, yanlış bildiniz. Doğru cevap Binali Yıldırım olacaktı. <laughs> Teşekkür ederim. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı kimdir?
Atatürk.
Maalesef yanlış bildiniz. Doğru cevap İsmet İnönü olacaktı.
<laughs> Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Hayır, yanlış bildiniz. İsmet İnönü olacaktı doğru cevap.
Pardon.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı kimdir?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musunuz?
Yok.
İsmet İnönü'ydü doğru cevap.
İsmet İnönü.
Evet, ilk başbakan.
Atatürk değil mi?
Hayır, Cumhurbaşkanıydı o.
Ha.
<laughs> Teşekkür ederim. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı kimdir?
Oğlum bu çok güzel bir soru. İsmet diyeceğim de diyemem yani onu. İsmet İnönü diyeceğim.
Doğru.
Doğru mu?
Evet.
İsmet İnönü. Baba.
Tamam, ikinci soruya geçiyorum. Türkiye Cumhur...
Kusura bakmayın, kaç soru olacaktı?
İki soru, son soruyu soracağım şu anda.
Tamam.
Bunu da bilirseniz ödülü vereceğim.
Tamam, dinliyorum sizi.
Türkiye Cumhuriyeti'nin son başbakanı kimdir?
Buna da şey diyesim var.
Tek hakkınız var.
Son başbakanı Ahmet Davutoğlu'ndan sonra cevap değil bu arada, düşünüyorum, yanlış anlamayın. Ahmet Davutoğlu'ndan en son başbakanı olmuş olması lazım. Sonra Cumhuriyet şeyi geçti çünkü. Binali demek istiyorum. Binali Yıldırım.
Binali Yıldırım.
Evet.
Doğru cevap.
Evet.
Medya, Kırklar Haber Gazetesi MEDYA ARK'tan küçük bir ödülümüz var. Size şöyle verebilirim.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de.
Kendinize çok iyi bakın. Emir bu arada.
Siz de. İlki. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı kimdir?
Atatürk.
Yanlış cevap. Doğru cevap İsmet İnönü'ydü. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı kimdir?
Kimdir? Mustafa Kemal Atatürk.
Yanlış cevap. Doğru cevap İsmet İnönü olacaktı.
Tamam, kaybettik. Ödül neydi be abla?
<laughs> Söylemem. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Yok, değil. İlk başbakanı İsmet İnönü olacak. Doğru cevap. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı kimdir?
Mustafa Kemal.
Hayır, değil. İlk başbakanı İsmet İnönü olacaktı. Doğru cevap.
Bir soru.
Hemen soralım. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı kimdir?
İlk başbakanı İsmet İnönü.
Evet, ikinci soruma geçiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin son başbakanı kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Değil. Doğru cevap Binali Yıldırım olacaktı. Teşekkür ederim. İlk başbakanı kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Sizce?
Mustafa Kemal Atatürk.
Sizce?
Değil mi oğlum? Mustafa Kemal Atatürk.
İlk başbakanı.
Ben dedim. Cumhurbaşkanı, Başbakan. Atatürk'tür ya.
Atatürk.
Ne dediniz?
Başbakanı İsmet İnönü.
İsmet İnönü. Peki Türkiye Cumhuriyeti'nin son başbakanı kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Çok güzel bir soru. Hemen soruyorum kısacık. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı kimdir?
İşte ben onları hiç bilmem.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
9.
Ha, tamam o zaman. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı kimdir?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musunuz? Tamam, teşekkürler. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı kimdir?
Teşekkür ederim.
Merhabalar. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk mü?
Başbakan.
Ha, başbakanmış. İsmet İnönü. İsmet İnönü diyorlar.
Ama kopya oldu bu. Bunu saymıyorum şu anda. Teşekkür ederim. Çok. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal Atatürk. Başbakanı.
Ha, ilk başbakanı İsmet İnönü.
Tamam, peki. İkinci sorum, Türkiye Cumhuriyeti'nin son başbakanı kimdir?
Ecevit. <laughs> Oğlum. Ahmet Davutoğlu.
Necmettin Erbakan.
Ahmet Davutoğlu.
Son başbakanı. Türkiye Cumhuriyeti'nin son başbakanı kimdir?
Ahmet Davutoğlu diye biliyorum değil mi Ahmet Davutoğlu?
Sorum, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı kimdir?
İlk başbakanı ya başbakan Atatürk değil mi?
Hayır.
İsmet İnönü değil.
Evet.
İsmet İnönü mü? Aa, doğru, Atatürk Cumhurbaşkanı, İsmet İnönü Başbakan. Sonra İsmet İnönü oldu.
İkinci sorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin son başbakanı kimdir?
Türkiye Cumhuriyeti'nin son başbakanı AKP'li kimdi ya? Binali Yıldırım olması lazım.
Evet, doğru. Bu arada teşekkür ederim. Şöyle. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı kimdir?
<laughs> Mustafa Kemal Atatürk.
Başbakanı.
Bilmiyorum onu ya.
İlk başbakan.
Vallahi bilmiyorum onu gerçekten.
Yok mu hiç aklınızda? Türkiye'nin ilk başbakanı kimdir?
İlk başbakanı kimdi?
Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk de ilk başbakanı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı.
İlk İsmet Özel miydi ya da? <laughs> Hatırlamıyorum maalesef.
Şu an ben de hatırlamıyorum.
Biraz düşünün isterseniz.
Mustafa Kemal'in arkadaşıydı da kimdi işte ismi hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum ya. Neydi ya?
İsmet İnönü müydü?
Evet.
İsmet İnönü he.
Peki sizinle devam ediyorum şu an ilk o söylediği için. Türkiye Cumhuriyeti'nin son başbakanı. Bunu biliyor musunuz?
Başbakanı. Başbakanlık dönemi o şey kaldırıldı bir yerden sonra da.
Tamam, o dönemde kim vardı?
Binali Yıldırım mıydı ya?
Evet.
Binali Yıldırım'dı galiba.
Evet. Küçük bir ödülüm vardı. Teşekkür ederim bildiğiniz için. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk.
İlk başbakanı.
He. Onu bilmiyorum ben.
Ben de bilmiyorum onu.
Bilmiyor musunuz?
İsmet İnönü.
Evet, İsmet İnönü. Türkiye Cumhuriyeti'nin son başbakanı kimdir?
Vallahi hiç bilmiyorum onu.
Bilmiyor musunuz?
Aynen.
Ben de bilmiyorum.
Tamam o zaman, teşekkürler.